Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, yılın en çok beklediğim anlarından bir tanesi geldi. 8 Haziran tarihiyle Call of Duty Modern Warfare 2'nin, yani yenilenmiş Modern Warfare serisinin Kaptan Price, Ghost, Gaz, Soap MacTavish ve dahası birçok karakterle geri döneceği yepyeni macerası ilk defa tüm dünyaya tanıtıldı. Dışarıdaydım. Üstümü başımı değiştirmeden eve geldiğim gibi fragmanın başına oturdum. Bakalım nasıl olmuş. Buyursunlar. Oldukça da heyecanlıyım. Birlikte izleyelim. Haydi. Let's go!
We got a hit on Hassan.
We can't take him in Iran.
He's not in Iran.
Ha, Al-Assad İran'da değil, onu indirmemiz gerektiler.
Who do we send?
Bir Infinity Ward yapımı. Hadi bakalım. Haydi ekibe bak. Oy. Kral Ghost.
All right, lads, well, we're in position.
Yerimizi aldık, tamam mı?
Bravo team offloads here. Alpha team stays on board to land downrange. This is capture or kill.
Ya son más de 10 años metiéndole y todavía sueno como nuevo. Balvin no tiene relevo, me sobra el dinero, el respeto y los huevos.
Ay ay ay, gene gece operasyonları olacak gibi.
Cada movimiento que hago, el juego otro nivel lo elevo. Tú sonaste, te apagaste y no llevas ni la mitad de lo
We're shifting! Watch the containers!
How the hell did Iran get their hands on this?
It's either Russia or us.
Hoppa, Metallica ha?
I can get us an army.
Mexican Special Forces, 141, they are your brothers now.
Weapons hard, vaqueros.
En güçlü silah takımındır. Evet, 28 Ekim 2022'de
Pre-order now and get early access to the open beta.
Call of Duty geri dönüyor efendim Modern Warfare ile. Oyunu ön sipariş edenlere Open Beta, erken erişim Open Beta sunulacakmış. Bu şu demek, yakın yani oyunun belli bir zaman sonrasında bu oyun için bir Open Beta yayınlanacak. Atıyorum ayın 10'unda Open Beta herkes açılacaksa 5'inden dahil olabilme imkanı sunacak gibi. Şimdi fragmanla ilgili şunları söyleyeyim. Aksiyon dolu. Gene Call of Duty yapacağını yapmış. Her zaman alışık olduğumuz o aksiyon dolu. Arkaya da güzel bir şarkının yedirildiği güzel bir fragman hazırlanmış. Şimdi 2019 yılında çıkan Call of Duty'yi hatırlarsınız. 2019 yılında çıkan Call of Duty'nin devamı niteliğinde bu.
Farah falan vardı hatırlıyorsanız. Kaptan Price vesaire, Gaz vardı. Ama Soap, Ghost falan yoktu. Hatta o oyunun sonunda Task Force 141'in, yani Task Force 141'in oluşturulma emrini veriyordu Kaptan Price. Onun dosyasını görüyorduk. Şimdi geçenlerde internette şöyle bir haber paylaşılmıştı. Oyunun single player'i yanı sıra online versiyonunda da, yani Warzone olsun, multiplayer maçları olsun, halattan sarkarken ya da bir yürüme anındayken aynı zamanda hani yeni bir animasyon bu. Call of Duty evrenine koyulmuş yeni bir animasyon diyebiliriz. Özellikle böyle halattan sarkarken falan ateş edebilme. Bunu şöyle düşünmeyin. Oyunun bir sadece tek bir sahnesinde görebileceğimiz şey değil. Yeri geldiğinde genel olarak hani tıpkı Rainbow Six Siege'deki gibi bir yere halat atıp halattan ters dönüp tak tak sıkabileceğiz kafası dinamiğin olacağı söylenmişti. Burada biraz ona gönderme yapılmış gibi hissettim ben. Daha sonrasında şeyi hatırlamaya çalışıyorum. Yıllar önce çıkan bir Call of Duty üçlemesi vardı. Modern Warfare 1, 2 ve 3 hatırlarsınız. Oradaki Modern Warfare 2'deki sahnelerle benzer sahneler var mı diye gitmeyecek. Hikaye farklı yerlere gidecek. Al-Assad ana senaryodan da hatırlarsınız Call of Duty'den, Call of Duty Modern Warfare'den. Al-Assad gene buradaki düşmanlarımızdan bir tanesi. Al-Assad'ın peşindeyiz. Hatta İran'da değil nerede bu herif falan diye onun hakkında bilgi almaya çalışıyordu. Kaptan Price gene var. Gaz gördüğünüz üzere var. Soap MacTavish efsane ve tabii ki Ghost karakteri geri dönüyor Call of Duty Modern Warfare 2 ile birlikte. Ghost'un maskesi değişmiş. Kuru kafaya çevirmişler şeyi. Hani eskiden bezdendi. Böyle bir kuru kafa, plastik bir kuru kafa bir şey mi artık onun maddesini bilmiyorum. Maskeyi biraz ona değiştirmişler. Yine şehirlere su altından böyle girişler yaptığımız su altı görevleri, operasyon görevleri vesaire olacak gibi. İlk oyunda gece operasyonu görevi vardı mesela, bir evi bastığımız. Çok epik bir görevdi. Hani gerçekten herkesin çok uyumlu hareket ettiği epik bir görevdi. Gene ona benzer görevler olacak gibi. Ghost oyunumuzun ana kapağında da yer alan karakter. Ghost bu sefer hiç edilmeyecektir diye düşünüyorum. Ben öyle umut ediyorum. Mesela Shepard karakteri vardı Call of Duty Modern Warfare 2'de. Shepard gene olacak mı? Shepard karakterini görecek miyiz bilmiyorum. Gene hani su altından gidip sessiz tak düşmanı indirip ondan sonra işte sudan karaya çıkıp operasyonu devam ettirme gibi görevler olacak gibi. Şurası sanki Call of Duty Modern Warfare 2'de vardı. Call of Duty Modern Warfare 2'deydi yanılmıyorsam. Kaptan Price'ı kurtarmaya gittiğimiz bir görev vardı. Biraz hani o görevden önce gidip de Petrol mekanlarını, düşmanın petrol rezervlerini çıkartma yaptığı petrol rezerv kaynaklarını bastığımız bir görev vardı. Biraz ona benzettim bu görevi ben. Hani böyle bir çıkartma görevi yapıyorduk diye hatırlıyorum. Yine efsane Call of Duty bir gemi görevi vardı. Modern Warfare 1'deydi diye hatırlıyorum ama o 2 değil, 1'deydi. Ona benzer bir konteynerlı bir gemi görevi olacak gibi. Çünkü normal senaryodan bildiğimiz Call of Duty Modern Warfare 1'in hikayesiyle Call of Duty Modern Warfare 2'nin hikayesini böyle biraz harmanlamış olabilirler. Çünkü Call of Duty Modern Warfare 1'de de bir konteyneri açtığımızda oradan Al-Assad'la ilgili falan bilgiler topluyorduk hatırlarsanız. Sonra o gemiyi basıyorlardı, bir anda gemi yıkılıyordu. Helikoptere atlayıp kaçıyorduk hatırlarsanız o görevi. Biraz 1-2 harmanlaması olabilir gibi. Gene gündüz operasyonları gibi gece operasyonları da olacak. Aksiyon had safhada olacak belli. Gene tank görevi falan yapacağız görünüyor o ki. Bu ablamız ilk oyunda da vardı. Operasyondan sorumlu kişi ilk oyunda da vardı Kaptan Price'ın yanında. Grafikler falan çok iyi gözüküyor bu arada. Bak gece operasyonu gene var. Şahane bir kamera açısıyla değişik. Bak bu kamera açısını daha önce Call of Duty oyunlarında görmemiştik. Eğer böyle bir kamera açısı varsa yeni bir kamera açısı bu. Bu da senaryoya bir gerçekçilik katabilir. Özellikle keyifli bir kamera açısı olmuş bu. Sinematik anlamda. Gene bir gece operasyonu patlayacak belli ki. Gün doğumuna yakın. Bir şafak operasyonu. Bu az önce teknelerle gittikleri, jetskilerle gittikleri o rafinerinin olduğu yer büyük ihtimalle. Oranın baskın görevi. Burası da sessizce girip bir anda hani aksiyona dönülen bir yer olabilir. Şöyle bir yer var mıydı seri içerisinde bilmiyorum. <laughs> Şeyin evine benziyor. GTA 5'teki Michael'ın evine benziyor. Böyle bir görev var mıydı daha önceki oyunlarda bilmiyorum. Böyle bir mekan hatırlamıyorum açıkçası. Ama birini alçık görevi olabilir. Burası şey gibi düşündüm. Burası bir şehirmiş. Burada bir bomba patlamış. Daha sonrasında teröristlerin saldırısına karşı hayatta kalmaya çalışan bir ekip var gibi. Ben öyle hissettim. Ama oyunda göreceğiz. Burada da tüm ekibi görürüz. Bu arada Hernano'ydu galiba. Bu abimiz yeni. Şu abimiz. Şu an okla gösterdiğim ekibe yeni katılmış. Gaz'ı biliyoruz. Ghost'u biliyoruz. Soap McTavish'i biliyoruz. Kaptan Price'ı biliyoruz. Price yanaklardan biraz kilo almış gibi. Efendim güzel geliyor. Ben heyecanlandım. Valla çıktığında da oynarım. 28 Ekim tarihinde çıkıyor. Sadece 28 Ekim'le kalmaz. Erken betası başladığında, açık betası başladığında ona erken erişim sahibi olacağımdan dolayı onu da sizlere sunuyor olurum. Tabii ki şöyle bir güzelliği var. Call of Duty'nin o sevdiğimiz üçlemesi olan Modern Warfare üçlemesini yapan Infinity Ward ekibi bu oyunu yapıyor. Infinity Ward'un bu oyunu yapıyor olması hani harbiden güzel olacak, harbiden keyifli olacak tadı veriyor açıkçası.
Ben şeyi merak ediyorum. Call of Duty Modern Warfare 2'de efsanevi bir jet ski görevi vardı. Soap MacTavish'le gittiğimiz Roach karakteri Soap MacTavish'le birlikte gidiyordu. Acaba olacak mı? Biz kim olacağız? Gene Roach mu olacağız hikayede? Sonra başka bir karaktere dönüş gidecek mi hikaye bilmiyorum ama Infinity Ward yapımı olarak Call of Duty Modern Warfare 2 geliyor efendim. Geldiği gibi de sizlerle olacak. Ben merakla ve heyecanla bekliyorum. İzlediğiniz için de sonsuz teşekkür ederim. Düşüncelerinizi, duygularınızı aşağıdaki yorumlar kısmında görmek isterim. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Videoyu beğenmeyi, aşağıdaki açıklama kısmından videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. 10 dakika olmadan kapatayım ki sonra da 10 dakika olmaya çalıştırdı falan dersiniz. Haydi bay bay.